Mağlupken ordu, yaslı dururken bütün bir vatan, yurdumun topraklarında dolaşırken düşman, on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü fatihane bir şair haykırdı. Mehmet Akif'in yazdığı şiir değil, umuttu. Ezanlar gibi yürekten okundu İstiklal Marşı.
Her mısrasında bir anlam yatar. Irmak olup gönüllere akar. Mecliste okununca alkışlar kopar. İstiklal için umutla yürekler coşar. Milletin sesi olur İstiklal Marşı.
Sayın Gülyalı Kaymakamı ve protokolün çok kıymetli mensupları, değerli okul müdürlerim, öğretmenlerim ve sevgili öğrenci arkadaşlarım. Turnasuyu Kız Anadolu Lisesi öğretmen ve öğrencilerinin İstiklal Marşı'nın mecliste ilk defa okunuşunun ve ardından milli marş olarak kabul edilişinin yüz birinci yıl dönümü dolayısıyla sizler için hazırladığı on iki Mart İstiklal Marşı'nı kutlama ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Program akışını arz ederim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten açılış konuşması, Mehmet Akif Ersoy'un Bülbül şiirinin okunması, Ben de Cepheye Giderim isimli drama çalışmasının sahnelenmesi, Türk İstiklalinin Anası, Kahraman Türk Kadınları isimli oratoryonun sahnelenmesi, mecliste İstiklal Marşı ilk defa okuyan Hamdullah Suphi'nin konuşmalarının canlandırılması, ödül töreni, hatıra fotoğrafı çekilmesi ve kapanış.
Yarınlarıma dokuyorum, gururum İstiklal Marşı'nı. Destan gibi okuyorum, şanım İstiklal Marşı'nı. Gür sesinle söyle, semada duyulsun sesin. Söyleyince arş inlesin benim İstiklal Marşımı.
Şimdi sizleri Kurtuluş Savaşı'nın önderi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve tüm şehit ve gazilerimizin aziz hatıraları huzurunda saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Dikkat!
Yüreklere coşku eken, bak tüylerim diken diken. Ürperiyor okurken tenim İstiklal Marşımı. Dirliğimi bozdurmasın, birliğimi çözdürmesin, bir kez daha yazdırmasın Rabbim İstiklal Marşımı.
Okulumuz Edebiyat Öğretmeni Sayın Ünsal Erkan günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapacaktır. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, sevgili öğrenciler. Milli ruhun tercümanı, milli vakarın manzum seslenişi, milli haysiyetin edebi yorumu olan İstiklal Marşımız, on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir Cumartesi günü Büyük Millet Meclisi'nde heyecan ve coşku seli içinde kabul edilmiştir. Her kelimesinde inanç, her dizesinde iman, her kıtasında cesaret ve kararlılık olan İstiklal Marşımız, karanlık ufkun ardından doğacak şafağı müjdelemiş, bu çerçevede bağımsızlık özlemini ateşlemiştir.
İstiklal Marşımız, millete duyulan sonsuz bağlılığın, bağımsız yaşamanın dışındaki her türlü seçeneği peşinen reddetmiş milli mücadele azminin kutlu bir eseridir. Vatanımızın tecrit edildiği, ordularımızın terhis edildiği, hayat ve varlık haklarımızın tahrip edildiği bir dönemde İstiklal Marşımızın mısralarında milli vicdanlar buluşmuş ve birbirine kenetlenmiştir. Korkma seslenişi, manevi dirilişin sembolü olarak umutları tazelemiş, ülküleri perçinlemiş, özgüveni ayağa kaldırmıştır. Elbette İstiklal Marşımız olağanüstü bir dönemin acı ve kayıplarla özdeşleşmiş varlık yokluk mücadelesinin ürünüdür. Son yurdumuzun iç çekişi, zalimlere karşı beslenen öfke, insanımızın gönül yaraları, yapılan fedakarlıklar topluca ele alınmış ve on kıtalık manzum şaheserde özetlenmiştir. Bu haliyle kurtuluş mücadelemizin tüm hızıyla, tüm ağırlığıyla, tüm zorluğuyla sürdüğü bir ortamda merhum şairimiz Mehmet Akif Ersoy, Türk milletinin atan nabzı, haykıran iradesi, meydan okuyan nefesi olmuştur. Milli şairimiz gerçekten de kaleme aldığı bağımsızlık bildirisini hücrelerinde hissetmiş ve Türk milletinin hissiyatını detaylı şekilde ortaya koymuştur. İstiklalimizin manevi mimarları arasında şüphesiz ki merhum Mehmet Akif Ersoy'un yeri çok ayrıcalıklı ve çok özeldir. Merhum Akif, İstiklal Marşı'nı milletimize hediye etmiş ve Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın diyerek en içten dua ve beklentisini ta o tarihlerde dile getirmiştir. Türk milleti başından sonuna kadar haklı olduğu istiklal mücadelesini bin dokuz yüz on dokuz Samsun'undan bin dokuz yüz yirmi üç Ankara'sına kadar vermiş, canı pahasına vatanına sahip çıkmış ve düşmanları kovmuştur. Türk milleti istiklaline sahip çıkacak ve yeni bir marş yazılmasına inşallah fırsat vermeyecektir. Bu düşüncelerle İstiklal Marşımızın kabul edilişinin yüz birinci yıl dönümünü hayırlara vesile olması dileklerimle kutluyorum. Türk Edebiyatı'nda yeni bir çığır açan, fikir hayatımızda derin izler bırakan ahlak abidesi olarak hepimizin hayranlığını kazanan milli hafızalara istiklalin yorulmayan kalemi olarak kazınan milli şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy'u da rahmetle anıyor, muhterem hatıralarını saygıyla yad ediyorum.